Son günlerin aranılan tarifi, hem pratik hem lezzetli ceviz kurabiye hazırlıyoruz bugün mutfağımızda. Ceviz kurabiye için yüz gram oda sıcaklığında tereyağım var. Kabıma alıyorum, karıştırma kabıma. Dörtte bir küçük çay bardağıyla sıvı yağım var. Onu da bırakıyorum. Yine oda sıcaklığında bir adet yumurtam var. Onu bırakıyorum. Yarım su bardağı pudra şekerim var. Onu da bıraktım. Bir paket de vanilin var. Onu bıraktım. Bu malzemelerimi bir karıştıracağım. Karışımın içine bir silme yemek kaşığı kakao bırakıyorum. Yarım paket kabartma tozum vardı. Yarım paket kullanacağım. Onu da bırakıyorum. Şimdilik iki su bardağı un bırakacağım. Diğer kısmını eğer ihtiyaç olursa kontrollü bırakacağım. İkinci bardak unumu da bıraktım. Ve hamurumu karıştırmaya başlıyorum. Çok yumuşak. Tekrar un bırakmaya başlayacağım. Üçüncü bardak unumu da kontrollü bırakacağım. Şimdi bir yarısını bırakacağım. İki buçuk bardak unla hamurumu yoğurdum. Yarısını kullanmadım üçüncü bardağın. Şekil alabiliyor. Yuvarlak şekil verebiliyoruz avucumuzda. Yeterli kıvamı. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar, toplar yapacağım. Ceviz büyüklüğünde bir parça kopardım. Şöyle hafif bir sıktım. Elimin arasında şöyle bir yuvarlak top yapacağım. Şimdilik hepsini bu şekilde yapıp tepsiye dizeceğim. Sonra ceviz şekli vereceğim. Ceviz kurabiyelerimi önce top haline getirdim. Şimdi ceviz şekli vereceğim. Alıyorum her bir topumu. Bıçakla ortadan ikiye bölüyorum. Elime şöyle koyuyorum. Bıçağımla şöyle hafif bombeli yerine kesik izi veriyorum. Ve yanına da yine bıçağımın ucuyla şöyle kesikler atıyorum. Küçük delikler daha doğrusu. Ve tepsime diziyorum.
Ortadan kesik atıyorum. Aşırı derin olmayacak şekilde ve küçük çentikler açıyorum iki yanına. Tepsime diziyorum. Bütün kurabiyelerime aynı şekli vereceğim. Bütün kurabiyelerimize ceviz şeklini verdik. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırına gönderiyorum. Ceviz kurabiyelerimizi fırından yaklaşık yirmi dakikada aldık. Altı da pişmiş, üstü de hafif pembeleşmiş. Şimdi soğutmak için bir süre bekliyoruz. Ceviz kurabiyelerim soğudu. Birleştirmeye başladım. İki parçayı bir araya getireceğim. Krem çikolata sürüyorum. Çay kaşığının ucuyla şöyle biraz krem çikolata sürdüm. Öbür parçayı da alıyorum ve yapıştırıyorum birbirine. Bütün kurabiyelere aynı şekli vereceğiz. Ceviz kurabiyelerimizi tamamladık. Servis tabağımıza alabiliriz. Son günlerin favori lezzeti ceviz kurabiyeler hazırladık. Afiyet olsun.